Tabii kışın hayat koşulları zor oluyor. Soğukta böyle şeyler satmak ayrı zor. İnsan bulmak ayrı zor. Ufak pazar gibi bir yer burası. Sokak pazarı ama. Karakolun böyle alt caddelerinde. Bu patates mi, tereyağı mı? Bir şeyin yağı ama neyin olduğunu bilmiyorum. Bu kadar büyük patates olamaz zaten. <laughs> Ne kadar güzel ya. Ülkenin çoğu yerinde ağaçlar dolu, park dolu. Çoğu şehrinde. Burası Kırgızistan'ın Karakol şehri. Isık Gölü'nün doğusunda bulunan bir şehir. Yani çok ufak 70-75 nüfuslu bir şehir. Bir video önce izlediyseniz biliyorsunuzdur. Burada Karakol şehrinde, bu arada herkese merhaba. Merhaba, günaydın, iyi akşamlar. Ne zaman izliyorsanız hayırlı geceler. Burada Dungan halkı denilen bir halk yaşıyor. Dunganlar Çinli Müslümanlar arkadaşlar. Çin'in zulmünden, Çin'in baskılarından kaçıp bu bölgeye yerleşen insanlar. En çok Dungan halkı da yanlış bilmiyorsam 2010-2009 verilerine göre 60 bin kişilik bir nüfusla Kırgızistan'da burada. Birçoğu burada. Ben sizi şimdi Dunganlara ait çok değişik bir camiye getireceğim. Tabi içeri alırlar mı almazlar mı emin değilim. Cami şurada. Renklerinden tanıdım hemen. Renklerini gördüm. Size bu videoda Dunganlardan bahsedeceğim. Karakol şehrini gezeceğiz biraz. Falan filan ama asıl konumuz Dungan halkı. Çinli Müslümanlar.
Camiye girdim. Hatta burada bizim bir de bir bayrağımız var. İbrahim Hacı Camisi'nin çevre düzenlemesi ve abdesthane tadilatı Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlık İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı TİKA tarafından gerçekleşmiş. 1800 ne diyor? 2016'da. Arkadaşlar 1877 yılında işte Çin'deki baskıdan kaçıp bu bölgeye yerleşiyorlar. Kırgızistan'a sığınıyorlar Dunganlar. Orta Asya'da Dunganlar şöyle biliniyor. Çok iyi derecede, ileri derecede tarım bilgisine ve tekniğine sahip oldukları ile biliniyorlar. Fark ediyorsanız ama normal bir camiden biraz farklı. Bakın şöyle bir tapınağı andırmıyor mu? Şöyle bakın. Bakın şu tarafa. Bir sanki Budist tapınağı gibi değil mi? Şu minarenin farklılığına bakın. Dunganlar dedim ya Çinli Müslümanlar diye. Çince konuşuyorlar ama zamanla yaşadıkları bölgenin işte coğrafyasından kaynaklı falan lehçeleri böyle çok çok değişiyor. Çok farklılaşıyor. Ya bu muazzam bir, çok farklı bir minare ayrı. Acaba eskiden böyle değildi, restore mi gördü? Baksanıza, maviye boyanmış bir minare. Şurada tuvaletler var. Abdesthane o tarafta. Gerçekten bir tapınak gibi ya. Karakol şehrinin en önemli simgelerinden biri de bu arkadaşlar. Cami bölgenin en eski camilerinden. Cami şöyle yapılıyor. Yani Çinli Müslüman Dungan toplumunun desteğiyle bir mimar çağrılıyor buraya. Çin'den davet ediliyor mimar. 1907-1910 yılları arasında böyle bir cami yapıyor. Mimar tarafından arkadaşlar tasarlanan bu güzel cami bir farkındalık yaratmak ve işte Dunganların İslam öncesi Budist geçmişini yansıtmak amacıyla pagoda şeklinde ve tamamen çivisiz şekilde yapıldığı yazıyordu araştırdığımda. Çivi kullanılmamış burada da. Maalesef mimarı da Çin'e dönünce öldürülmüş. Bu caminin inşaatını yapan mimar Çin'e dönünce öldürülüyor. Tüm renklerin bakın işte mavi, kırmızımsı bir renk var. Açık arka tarafta sarı renkler var. Kültürel kavramlarını temsil ediyor. Dunganların kültürel kavramlarını temsil ediyor. Tüm renkler farklı farklı. İşte kırmızı kötü ruhlardan koruyor. Sarı refah birikimine katkıda bulunuyor ve refah getiriyor. Yeşil de mutluluğu sembolize ediyor. Arkadaşlar Böyle hafif ejderhayı andıran, Çin mitolojisinde var ya ejderha, ejderhayı andıran bir yapı. Acaba içine girebilir miyim, giremez miyim bilmiyorum. Bir deneyelim şansımızı. Allah. Caminin içindeyim şu an. Cemaat yok, kimse yok. Bakın sarı, işte mavi, kırmızımsı. Allah yardımcılar olsun ya. Şimdi vatanını terk edip gelmek, zulümden kaçmak garip bir duygu. Zaten bu Karakol şehrinin dağlarının arka tarafı Çin'in o özerk bölgesi, Uygur Türklerinin yaşadığı bölge. Ama burada kendilerine yeni bir vatan, yeni bir ülke artık burası. Ama bir tane belgeselde diyor ki, işte İngilizce söylüyordu. Burada yaşasak da biz Çinliyiz diyordu bir tane adam. Çinli Müslümanlarız ve Çin'de dinimizi çok rahat yaşayamıyoruz. Zulüm görüyoruz. O yüzden ülkemizi terk etmek zorunda kaldık. Bu Dunganları ben merak ediyordum. Yani burada bunlara sembolik yapı olarak bir bu cami var. Yanlış bilmiyorsam. Görüp bu camiyi görmek ve size göstermek, Dungan adı altında bir milletin yaşadığını da size söylemek istedim. Tabii birileri olup gösterebilseydim, birileriyle sohbet edebilseydik güzel olurdu ama en azından biraz araştırmalarımı aktarabildim size.
Жок, эми азыр тейлемекет картасы бар, талашты бар.
Arka tarafına doğru gideyim. Baksanıza renklere. Şu üst tarafı da renkli de tabii çok göremiyorum şu an. Sarı, yeşil, işte kırmızı. İşte her birinin bir anlamı var.
Кашакта.
Selamünaleyküm.
Ой, falan.
Ya, Türkiye.
Турция. А.
Dungan.
Не, Казак.
Kazak.
Казак.
Ha. Camiye mi geldin? Namaza.
А, пожалуйста, бисмилла.
Ha.
Окуса болот.
Allah kabul etsin.
Так, болот. Өзүңүз кандай, жакшыбы?
Cakşıyam. Ya.
Шапка.
Şapka yok. Otelde.
Тамыр үшүдү, тамыр.
Üşür üşür ha.
Үшү анан а десе, а деп кулак.
Çok üşüyor. Ha.
<laughs> Зыян, зыян келер, зыян келер.
Ağrır da şu an üşüyor, soğuk.
Шапка кишилер.
Otelde. Alacağım.
А,
Rahmat.
Dayım Kazakmış. Namaz kılmaya gelmiş. Şurada da caminin içinde şöyle bir ev gibi bir yer var. Yurt gibi, mektep gibi olabilir. Kur'an kursları oluyor ya bizde. Öyle bir şey olabilir. Öyle bir buz yapmış ki yani. Kayıp düşen düşene ya. İnanılmaz bir soğuk. Herhalde Kırgızistan'ın gezdiğim en soğuk şehri bu Karakol şehri. Rakım en yüksek burada çünkü. 1800-1900 arası bir rakımı var. O yüzden donuyorum ya. Soğuk gerçekten. Ama keyfim yerinde. Kırgızistan seyahati benim için, ya ben çok keyif alarak geziyorum şu an. Bir sonraki videoda yüksek ihtimal daha kırsal bir bölgeye gideceğim. Gerçi her yeri kırsal gibi. Şehrin, ülkenin. Ya çok güzel gün batıyor ya. Bembeyaz karlarla kaplı ya dağlar, bir de o kadar güzel gün batıyor ki. Beyazın üstünde turuncumsu kırmızımsı bir renk. Kırgızistan muazzam bir doğaya sahipmiş ya. Yani yazın gelmek lazım buralara kesinlikle. Bir trekking için yazın inşallah tekrar bir ziyaret ederim ben burayı. Belki de Duygu'yla gelirim, bilmiyorum. Trekking yaparız. Muazzam bir ülke. Harika bir yer. Çok sevdim ya. Dağlar özellikle. Dağlar insanı çekiyor. Dağlar bizim her şeyimiz ya. Dağlarda neler var neler. Hayat var hayat. Bir de ağaç ya. Yani geçen gün yolda gelirken, karakola doğru gelirken düşünmüştüm onu 4-5 gün önce. Ya yazın yaz oluyor. Yeşillerini açıyor, yolu güzelleştiriyor, ufkunu açıyor, hayat veriyor doğaya. Muazzam bir görüntü ortaya sunuyor. Abi sonbahar geliyor, inanılmaz güzel yapraklar döküyor. Ya sadece sen o ağacı alıp ekiyorsun, bir tane yetiştiriyorsun, tamam, bir yere ekiyorsun, dikiyorsun yani. Ve o ağaç tüm şehirde çok güzel şeyler yapabiliyor. Çok güzel görüntülere sahip olabiliyor. Yani sonbaharda ayrı renkler oluyor. Kışın kuru böyle kahvemsi bir rengi oluyor. Muazzam bir şey ya ağaç. Ya var ya, ağaç harika bir şey ya. Kesmeyelim ağaçlarımızı, doğaya sahip çıkalım ya. Of of, Serdar Kılıç'ın bir lafı var. Derdi ki, hiç unutmuyorum onu. Doğaya insan dikelim, doğaya çocuk dikelim derdi. Vallahi öyle, doğa. Ama kayıyoruz abi.
Öyle böyle kaymıyoruz hem de yani. Henüz düşmedim hiç ama umarım hiç de düşmem. Gelin gene pazarlarını bir dolaşalım. Neler var yok bakalım. Kırgızistan'da kışın hayat. Zorlu şartlarda. Ufak ufak toplanıyorlar herhalde. Güneş de batıyor ya. Gün battıkça tezgahları toplamaya başlamışlar. Ne sıcak tutuyor bu şapkaları ya. Yünlü yünlü böyle var ya. Toplamışlar tezgahları.
А яблоки берите.
Burada da elma falan satıyorlar. Arkadaş gün batımına doğru gidiyorum. Geçtim mi gideceğim yeri, geçmedim mi onu bile bilmiyorum. Gün batımı beni kendine doğru çekiyor şu an.
Ошентели эртең.
Kamera ne kadar rengi gösteriyor bilmiyorum ama şu gün batımlarını bile başka ülkelerde, şehirlerde izleyebildiğim için kendimi çok şanslı hissediyorum. Gün doğumu ve gün batımı. Çok güzel bir şey gün batımı. <laughs> Hiç böyle edebiyat yapmayacağım ama muazzam bir olay ya. Mutlu saatler, altın saatler işte.
Geçenlerde Instagram'da bir Reels attım. Bir pazarı paylaştım işte at eti falan satıyorlar diye. Millet birbirine girdi altında. Bak 1000 tane mi ne yorum var. Bu soruyu size sormak istiyorum. Ama tartışmadan cevaplarsak sevinirim. Şimdi kimi diyor ki mesela at eti haram mı? Ben at etini gösterdim orada. Haram helale girmedim. Size sormak istiyorum. At eti haram mı? Kimi diyor ki işte mecburiyet durumunda atın sağ tarafı yenir. Kimi diyor ki helal, haram değil. Kimi diyor ki haram, hiçbir yere yenmez. Bunu size de sormak istedim. Yorumlara yazarsanız, cevaplarsanız merak ettim sizin de düşüncelerinizi. At eti haram mıdır? Çocukların top oynadığı saate ve alana bakar mısınız? Karın üstünde, buzun üstünde. Gün batarken. Çok güzel görünüyor buradan. Durup izliyorum onları şu an. Kafam da donan ya ama. Kendi kendime nazar değdirdim biliyor musunuz? Kendi kamerama. Benim kameram maşallah nazar değmesin. Son 1,5 senedir aralıksız kullanıyorum. GoPro 9. Bak GoPro 11 çıktı, 12 çıkacak yakında. Herkesin kamerasında sıkıntı var. İşte şeyde kapanıyor, soğukta kapanıyor, sıcakta kapanıyor. Habire sıkıntı yaratıyor. Benim kameram tık demedi bunca zamana kadar ama şimdi şey olmaya başladı. %30 dedi mi kendini kapatıyor. Sanırsam aşırı soğuktan dolayı ama bu denli soğuk ve bu denli çok üstüne sıcak da görmüştüm. O zamanlar bir şey olmamıştı. Herhalde bir tane bataryada yapıyor onu ama bataryanın ömründen dolayı da olabilir. Bu nazar değdirdim. Bir şey daha anlatacağım size. Kırgızistan'daki radar sistemi. Gelirken hep görüyordum da hiç söyleyemedim, gösteremedim. Hep polisin yüzüne de kamerayı tutmak istemedim. Polis aracın dışına çıkıyor. Bu yani hep mi böyle bilmiyorum. Aracın dışına çıkıyor. Ayaklı bir sistem kuruyor. Radarı koyuyor. Arkasından gelenleri şey yapıyor. Resim bulursam internetten koydum şu an. Gördünüz siz. Böyle bir radar sistemi var burada biliyor musunuz? Değişikti yani sistematik olarak. Biraz daha bizde hani böyle araba aracın içinde bekliyor da burada ayakta polis bekliyor. Radarın önünde. Sobalar yanmış. Kimi evde soba, kimi evde kalorifer var, petek var. Sizce yani köy hayatı mı, şehir hayatı mı arkadaşlar? Şimdi ben her yere ayak uydurabilirim. Köyde de yaşayabilirim. Tabii ki bu süreçler biraz sancılı olabilir ama daha hangisinde daha mutlu olurum diye sormam lazım herhalde. Hangisinde kendinizi daha mutlu hissedersiniz? Gerçi bu yaşadığınız şehirden şehire göre de değişir ama ben sanırsam bu tarz bir yerde yaşamaktan daha mutlu olabilirim. Tabii çok Allah korusun acil sağlık durumunda ufak bir hastanevari bir yer olması lazım da.
Sizce köyde yaşamak mı daha güzel olur? Şehirde yaşamak mı? Her şeyi kendinizin ektiğini, biçtiğini düşünün. Kendiniz yapıp kendiniz yiyorsunuz. Çok komşunuz da yok ama ha. <laughs> Tavuklarınız var işte. <laughs> Onlarla beraber. Soğuktan konuşarak kendimi ısıtmaya çalışıyorum. Size de bir şeyler <laughs> anlatmaya çalışıyorum. Kaldığım otelin ortak alanı. Bileydim biraz daha erken gelir şuradan gün batımını izlerdim. Karşı tarafta da dağlar. Güzelmiş ya burası. Dün karanlıkta geldiğim için görememiştim. Şimdi gördüm. Bir tane kafe aldım, kahve. Aşağıda kahveci var. Otelin yanında. İki tane de çikolata aldım. Şimdi odada bir keyif yapalım. Oh, yoruldum arkadaşlar ya. Yani bu video çok kısa bir video oldu ama bazen benim kan şekerim düşüyor. Size de oluyor mu? Bu arada çok karanlığım şu an. Neyse karanlığız, ne yapalım. Böyle çikolata aldım. İnanın bana bugün şu ikisini yerim yani. Bir tane de kahve aldım. Ya bu videoda biraz daha sohbet muhabbet etmek isterdim ama Dunganlarla alakalı edemedim. Ve yoruldum. Şapkamı takmadan çıktığım için unuttum. Otele geldim. Rotamı Bişkek, Tokmok, Balıkçı, Çolpan Ata, Karakol yaptık. Isık Gölü'nün kenarından geze geze geldik. Şimdi Isık Gölü'nün kenarından gezerek bir tane şehir var burada. Biraz daha böyle kırsal. Bu arada kırsal bence de daha da böyle kırsal, çok az bir nüfusu olan bir şehir, bir kasaba gibi, köy gibi bir yer var. Bir sonraki video oraya gitmeye çalışacağım bir aksilik olmazsa. Oradan Narin'e gideceğim. Narin'den sonraki planım belli değil. Karakola kadarki planım belliydi ama bundan sonraki planım belli değil. Ne yapacağımı bilmiyorum. Hava o kadar soğuk ki bak nasıl soğuk biliyor musunuz? Şimdi montu giymeden çıktım. Ben karakol inanılmaz soğuk. Güneşe aldandım ama aldanmamam gerekiyormuş yani. Bu var. Şu siviti giydim. Şu içlik var. İçlik olmasa zaten bittim. Altımda tayt var, pantolon var. Şunu iyi ki almışım ya. Baya baya yumuşacık, sıcak da tuttu yani, yalan yok. Çok yoruldum arkadaşlar. Beni anlayacağınızı düşünüyorum.
Bazen bazı videolar kısa oluyor. Olmak zorunda kalıyor ya da. Bu videoda onlardan biri. Kısa dediğimde herhalde gene 20 dakika ben boş boş konuşmuş olabilirim. Bence konuşmuşumdur. 20 dakikayı bulmuştur. Videoyu beğenip abone olup yorum atarsanız çok mutlu olurum. Isınmam lazım biraz. Kendime gelmem lazım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Ben daha edit yapacağım. Montaj yapacağım. Biraz ısınacağım, montaj yapacağım. Bak geziyoruz, dolaşıyoruz. Dağın başında da bir de edit yapıyorum. İnternet iyi değil. Yükler mi yüklemez mi bilmiyorum ama bu şekilde videoları haftada 2 olarak yetiştirmeye çalışıyorum. Hayırlısı. Hadi hoşçakalın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kapatıyorum.